Tek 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 tek. Tek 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 tek.
Depremin vurduğu Hatay'da geçtiğimiz Kurban Bayramı'na oranla bu bayramda kurban satışı daha hareketli geçiyor. Geçtiğimiz yıla nazaran daha fazla hareketlilik gösteren kurbanlık satışlarında depremzedeler de bayram öncesinde kurbanlık almaya başladılar.
Tek tek tek. Tek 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 tek.
İskenderun ilçesinde kurulan kurban pazarında da geçen yıla daha fazla esnaf yer alıyor. Hayvan pazarına Şanlıurfa'dan gelen ve kurbanlık satışı yapan Ali Yalçın, diğer satıcılardan daha çok dikkat çekiyor.
otuz senedir İskenderun'a kurbanlık getiriyorum. En birinci tekeler bende. Mallarım hepsi kalitelidir. Kurbanlığa uygun bütün kusurlarına dikkat ediyoruz. Sakın ne günahını alıyoruz ne günahına giriyoruz. Aynı bir ailenin fertleri gibidir. Biz de mecburi geçimimizi sağlamak için kurbanlar bunları satmaya getiriyoruz. Kurbanlığım bana öpücük atıyorlar. Gel diyorum geliyorlar. Git dedim zaman gidiyorlar. Ayağa kalk dedim zaman kalkıyorlar. Yani bunlar hepsi bende mevcuttur. Yani siz de gördünüz. Onlara mesela tek tek gel dediğim zaman, poz verin dediğim zaman kendileri zaten sizin kameranız şey, huzurunda poz da verdiler. Yani hiç yani <laughs> mesela hayvanlar sağa sola çevirme, ben tektim zaten, siz gördünüz sürenin içinde. Bunları gözlerinizle gördünüz, şahit oldunuz.